Firavun ne demişti? Ben sizin büyük Rabbiniz değil miyim? Büyük Rabbiniz. Ayet aynen öyle söylüyor. Büyük Rabbiniz değil miyim? Ona bunu söyleten dişlerinde hiç aralık yoktu. Hiçbir yiyecek araya kaçmazdı. İnci gibiydi. Firavun yüksek bir yere çıktığında insanlar böyle derece derece, yani kimi tam eğilerek, kimi daha dik durarak onun hiç eğilmeden çıkmasını sağlamak için hemen yer alırlardı. Aynı Firavun asla hastalık çekmezdi. Aynı Firavun'u her gören met ederdi. Ona övgüde bulunurdu. Metü sena ederdi. Allah Celle Celaluhu ona öyle bir imtihan vermişti. Ama imtihanın yanında Hazreti Musa'yı da vermişti. O Hazreti Musa yerine Haman'ı tercih etti. Aynen bizim bugün arkadaşlarımızdan yapmış olduğumuz tercihlerdeki seçeneğimiz gibi. İnsanı doğruya doğru kanalize eden arkadaşlarımız da bellidir. Yanlışa sürükleyenler de bellidir. Ama yanlışın çok böyle aklı baştan alacak bir hazzı vardır. Bir zevki vardır. İnsanın böyle içinde ateşler kaynatır. Suları kaynatır böyle. Duramazsın yerinde. Beynine kan gitmez. O kadar büyük bir haz alırsın ki o yanlışlar. Oysa ki tam o yanlışlara sürüklenecekken Peygamber Efendimiz diyor ki yüzünü Allah için çevirirsen, bak meyletmişsin, imkanları kullanmışsın, o arkadaşın peşinden gitmişsin, maddiyatını kullanmışsın, her şeyi yapmışsın. Allah ne kadar merhametli. Buraya getirmeye çalışıyorum. Gideceksin, yani o fiili gerçekleştirmeye gideceksin. Allah yine diyor ki bak yüzde doksan gittin yolu, yüzde onu kaldı. Dönersen sana oradan alacağın lezzetten daha iyi bir lezzet vereceğim diyor. Kalbine öyle bir lezzet koyacağım.